Selamlar herkese, ben BBarahir. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar geçen seriye başladığımız Mortal Kombat bir Beta'daki karakter incelemesi olacak ve bugünkü incelememiz Baran'la birlikte Sub Zero olacak. Bu serinin tabii ki devamı da gelecek. Bundan sonraki videomuz iRemix'le üç karakter Johnny Cage, Li Mei ve Kenshi olacak ve en sonda da benim tek başıma biraz daha detaylı yapabileceğim Kitana videosu olacak. Bu yüzden bu serileri ve değerlendirmeyi kaçırmak istemiyorsanız muhakkak abone olup beğeniyoruz yorumları. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, Baran hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın? Sana Baran mı demeliyim, Barun mu demeliyim?
Sen istediğin gibi hitap et bir bara.
<laughs> Bir Baran. Barun. M K bir ile ilgili genel düşüncelerini alabilir miyim?
Evet. Ee, şimdi öncelikle sana şunu söyleyeyim. Mortal Kombat on bir gibi bir eziyetten kurtuluyoruz kardeşim. Biliyorsun değil mi?
Evet, ondan ben de mutlu.
Yani artık artık illallah gelmişti zaten. Hani bu iki bin yirmi üç dövüş oyunlarının yılı oldu biliyorsun.
Hı hı.
Ee, Mortal Kombat'ta bunun altında kalmadı. Ben aslında biraz daha bekliyordum. Zaten oyunun yapımcıları Injustice üç demişler ilk başta. Ama Mortal Kombat'a dönmüş. Haberin var değil mi bundan?
Ş- Var bir de şeyin farkında mısın? Hazır buna girmişken sanki biraz da hızlandır, yani aceleye getirmişler gibi. Bunu neden hissettiğimi söyleyeyim. Özellikle Li Mei ve şeyin Sindel'in face modeli aynı. Ki bilmiyorum gördü mü, bir leak var. Nitara'nın da aynı diyorlar. Aynı kişi. Böyle özellikle karakter seçimleri, dizaynlarında biraz böyle bir acelelik var gibi. O konuda ne düşünüyorsun?
Ya şöyle, zaten oyun ilk çıktığında herkes bir yadırgamıştı oyunu.
Hı hı.
Hani bu grafikler ne, bunlar ne? Ya bu evet, ben de bunu seziyorum açıkçası. Yalan değil. Ama oyun güzel yani. Açıkçası güzel. Hani bizim için en önemli taraf zaten gameplay tarafı. Ancak PlayStation beşte zaten oyunu oynadık beta'da biliyorsun, stres testinde.
Tabii ki.
Ben en son videomda hatta biliyorsun ki e, stres testi beta'yı da oynamış biri olarak ikisinde Liu Kang'in Fatality'sini karşılaştırdım.
Evet.
Grafiksel olarak değişim var.
Senin bu yönden de yorumların bizim için önemli çünkü stres testi de test edebildin ve oyundaki, yani şöyle diyeyim, iki farklı aşamada neleri değiştirebileceklerini gördün ki biz bugün beta'yı konuşacağız ama oyun çıktığında da bambaşka bir oyunda olabilir diye düşünüyorum.
Bu olacak yani. Evet, tabii.
Ee, M K on birde hazır biraz da gömmüşken diyelim. Ee, o zaman geçelim videomuzun asıl konusu Sub-Zero'ya. Sub-Zero'yu genel bana bir yorumlar mısın? <laughs>
Kardeşim yani Ya Sub Zero açıkçası hani sen de bunu zaten gördün bence beta'da.
Hı hı.
Ya Sub Zero gerçekten de biraz O P, evet. Yani biraz demeyeyim, hatta O P gerçekten de. Ben Sub-Zero'yu böyle bekliyordum açıkçası.
Hı hı.
Yani Sub Zero yine iş yapacaktı. Ya çünkü dikkat ettiysen bütün Mortal Kombat oyunlarında Sub-Zero online'da özellikle alınan, tercih edilen bir karakter.
Evet evet maalesef.
Şimdi <laughs>
Maalesef. Ama ben bir e, diğer şeye geçmeden çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Şimdi kardeşim,
Ben Sub-Zero Sub, Sub-Zero. Sub-Zero'nun şöyle O P kısmına katılmıyorum bu arada. Niye? Ben şeyi görünce e, Johnny Cage ve Kenshi'yi görünce ben nedense Sub-Zero'nun Beta'nın e, dengesi olduğunu düşünüyorum. Şöyle çok kısa söyleyeyim. Çok güçlü yanları da var ama özellikle bazı defoları ve zayıflıkları onu biraz daha yukarı taşımaya da geri tutuyormuş gibi. Yani bence Sub Zero M K birin denge noktası gibi. Altındaki karakterler bir tık zayıf kalmış. Üstündekiler çok güçlü. O yüzden ben Sub-Zero'yu açıkçası şahsi görüşüm bazı hareketleri dışında, onları da zaten değineceğiz. Ben gayet okey buldum. Devam edebilirsin. Teşekkür ederim. <clears throat>
yani şöyle e, biliyorsun ki zaten çok az karakter gördük yani beta'da da stres testinde de, yani üstüne karakterler gelecek.
Evet, o da var.
Ama şu anki Sub Zero benim gördüğüm kadarıyla gerçekten de güçlü.
Hı hı.
Ha, Mortal Kombat on birdeki kadar güçlü olur mu?
Evet.
Burası kesinlikle muamma. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü overhead'inden başlayayım istersen, hani artık geçtiysek oralara.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Yani o overhead'i Mortal Kombat on birdeki kadar etkili değil. Zaten Mortal Kombat on birde neredeyse en etkilisi overhead'ti.
Evet. Hı hı.
Balta sallayıp çıkardı forward iki.
Aynen.
Şimdi burada da back iki yapınca overhead atıyor. Ancak e, komboya devam edemiyorsun veya safe'i alırken çok zorlanıyorsun. Safe'i alırken Ice Clone bırakacaksın. Eğer hani e, rakibine biraz daha üstünlük kurmak istiyorsan slide atacaksın.
Hı hı.
Slide'ı da yemese rakip e, burada direkt darma duman olacak. Yani Creeping Ice gibi bir skill yok burada.
Evet, kendini safe'e almakta özellikle overhead'den sonra zorlanıyor. Bir de M K on bir ile en büyük farklarından biri bence e, online'da nasıl olur yüksek ping'de bilmiyorum ama tabii beta'da biz yüksek pingler gördük. Acaba gerçeğe mi yansıyordu bilmiyorum ama sanki reaksiyon verilebilir.
Evet.
Yani ben şunu görebiliyordum, oturup kalkabiliyordum diye düşünüyorum.
Evet.
Yani biraz daha dengeli. Zaten ben bunu sevdim bu arada. Yani e, Mortal Kombat on birdeki yüz elli pingin üstünde gözükmüyordu.
Evet. Ya şöyle bir şey.
Korkunçtu.
Oyunda ping olsa dahi input error, zaten sen de bunu gördün.
Evet. Hı hı.
Error on birdeki gibi değil. Yemiyorsun. Çünkü oyun biraz daha dengelenmiş artık.
Evet.
Yani her anlamda dengelenmiş. Hani Breaker konusunda e, Crashing Blow, işte cameo'lar dengeyi kuruyor. Artık varyasyon yok biliyorsun ki.
Hı hı.
Varyasyon görmedik. Çok kişi varyasyonu sordu. Bence görmeyeceğiz bile. Çünkü oyun cameo üstüne kurulu.
Bir zaman sonra gelmez mi diyorsun?
Yani cameo Bence hiç zannetmiyorum, gelmeyecektir. Cameo'lara yeni özellikler eklenebilir bence. Ya o da çok elzem bir durum olursa, hani oyunu herkes öğrenirse bence ona göre getirirler.
Hı hı. Ya şöyle, bence cameo sistemi zaten oyunu çok dallandırıp budaklandırıyor ama ben şöyle o sistemi şöyle işleyeceğini düşünüyorum. Mesela Sub Zero ile ilgili örnek vereceğim. Sub-Zero'nun en iyi cameo'su şu an örnek veriyorum Shujinko mesela. Shujinko'yla insanlar daha çok oynayacaktır. Tabii ki diğer varyantları, diğer cameo'ları da göreceğiz. Tabii biz burada cameo'yu da Sub-Zero'nun beta'daki cameo'larını da konuşacağız ama bir zaman sonra bu biraz sıkıcı hale gelir mi? Çünkü şeyden emin olduk biz. Her cameo her karakterle oynanmayacak. Bu çok açık ki e, Sub-Zero'da sanki en çok Sonya ile oynandı şeydi ama Frost'u da çok tercih eden vardı. Mesela sen kullanırken hangisini daha çok kullandın? Bununla ilgili çok kısa alabilir miyim?
Tabii ben e, bunu da hemen söyleyeyim. Zaten ben kendi yayınlarımdan da e, bahsettim bundan.
Hı hı.
E, bu arada seni yadırgıyorum. Direkt Kitana'yı saldın, main'ini sattın. E, bunu da söyleyeyim.
Ben kita- e, ben e, konuk ettiğim videolarda Kitana konuşmuyorum. <laughs> Çünkü ağlayacağım bir video çekeceğim.
Bak, bak kardeşim, ben sana ne dedim hatırlıyor musun? Daha öncesinden biz bir konuşmuştuk. Sub Zero isterse low tier olsun, ben yine oynarım demiştim ama ha, tamam, burada belli.
Ben Kitana'yı yine oynuyorum ki. Kitana'yı oynamadığımı kim söyledi? En çok bak videolarıma bak. Kitana oynanıyor zaten.
Tamam. Tamam.
Yani ben bıraktığımı bıraktığımı kim söyledi Kitana'yı?
Satıp Lime'ye geçen ben değildim. Neyse.
Ben yine Kitana oynayacağım.
Ya tamam bırak. Tamam bırak.
Overhead'in olmasa Sub-Zero'yu oynayamazsın adam bak.
Ee, ya Sub-Zero videosu çekiyorsun.
<laughs> Overhead'in.
Gözünü sevdim. Sub-Zero videosu çekiyorsun. Bu slide'ı ben de istiyorum.
Ama
Şunu ben de istiyorum. Yok bilmem ne ya. Bırak ya bu işleri kardeş.
ama Slide çok güzel bir yetenek abi. Ben de istiyorum <laughs> Sub-Zero.
Ve Sub-Zero'nun şunu da, o söylediğin soruya da cevap vereceğim.
Hı,
Ee, Sub-Zero'nun slide'ı gerçekten de bir tık daha iyi eski slide'lara göre.
evet.
Yani Amplify yapmadığın zaman direkt e, zaten rakip düşüyor, resetleniyor. Ama üstünlük tabii sende oluyor.
Hı hı.
Ee, ama Amplify yaptığında setup kurabiliyorsun Ice Clone bırakıp. Ice Clone bırakıp hemen ardından e, Amplify slide atarsan rakip Ice Clone'a yakalıyor. Ben genelde bunu yapmadım beta'da.
Hı hı.
Çünkü ben Sonya'yı tercih ediyordum. Aslında Cameo'ya da burada geliyoruz.
Evet.
Ee, Frost yüksek hasar için veya uzaktan rakibi low olarak dondurmak için çok güzel.
Hı hı.
Gerçekten de çok güzel bir cameo. Ve yüksek hasar için de ben zaten Frost'la dört yüz doksan küsüre çıktım. Yani beş yüze de gider çok rahat bir şekilde. Ee, ama ben Sonya ile çok daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü Sonya combo extendleyebiliyor. Ya örnek veriyorum.
Aynen.
Sub-Zero'nun zaten olayı e, on birde de corner komboları biliyorsun.
Hı hı.
Ee, burada da aslında aynı şekilde.
Pressure.
Aynen. Burada da aslında aynı şekilde. Yani yine Sub-Zero'da corner'a götürmeye bakacağız. Çünkü e, Ice Clone'la komboyu corner'da bağlayabiliyoruz.
Evet.
Şimdi Ice Clone'u hiçbir şekilde mid'de bağlayamıyorsun zaten komboyla, biliyorsun. Çünkü geri doğru bırakıyor. Yani rakibin hitbox'ına yetişemiyor.
İstersen ileri doğru da bıraksın. Böyle şikayet e- yani şikayet eder gibi geriye doğru bırakıyor <laughs> deyince pardon sir.
Yani
Excuse me nasıl yani?
ya
Zaten bence e, neyse sen devam et, ben sonra söyleyeyim. <laughs>
Ya A- Ice Clone zaten en çok istediğim şeydi ya benim. Benim istediğim her şey oldu Sub-Zero'da.
Evet.
Ben diyordum ki bir Han olarak gelsin, Ice Clone olsun diyordum.
Ama sanki Ice Clone'u X'ten daha kötü değil mi?
Hepsi oldu.
Öyle düşün.
Hayır, ben ben açıkçası öyle düşünmüyorum. Bu biraz da e, evet dokuzdaki Ice Clone'a benziyor.
Sen daha iyi olduğunu düşün. Hı hı.
Yani X'teki Ice Clone var e, varyasyonla seçilebiliyordu.
dokuz.
Yani Grandmaster varyasyonunu aldığın zaman evet yine çok işe yarıyordu.
Hı hı.
Ama buradaki Ice Clone direkt anlık olarak, yani frame'i düşük. Direkt anlık olarak bırakıyor.
Hı hı.
Rakip zıpladığı zaman onu görüp bıraktığın zaman zaten işi, bit işi bitiyor rakibin. Çünkü çok hızlı frame'i.
Ki, ki bence e, Sub-Zero'nun en güçlü şeyi special'ı ki ben bununla ilgili bir düzenleme gelmesi gerektiğini düşünüyorum hazır konuşmuşken.
Ben, ben düşünmüyorum.
Hiç hiç öyle kafa sallama.
Hayırdır?
Hiç öyle kafa sallama.
Hayırdır?
Bu hareket kesinlikle Wake Up'ta uygulanamamalı. Ee, bir de yanlış hatırlamıyorsam Armor hareketi Slide'tı değil mi Sub-Zero'nun? Wake Up'ta Armor kazandı.
Evet, evet.
Slide. Slide okeylenebilir ama Ice Clone'la ilgili bir düzenleme şahsen bekliyorum. Çünkü diğer karakterlerin bir şey yapamadığı noktada Ice Clone'la e, bela olmak iyi değil. Onu söyleyeyim.
Ben sana kesinlikle katılmıyorum bu konuda bir kere, onu söyleyeyim. Yani çünkü Johnny Cage mesela e, back forward dört ile Ice Clone'u yok edebiliyor.
Hı hı.
O da armor kazandığı için.
Ee, eğer Kitana da yok edebilirse tamam, Ice Clone kalsın.
Yani
Kitana'nın çünkü armor hareketi kırmıyor.
<laughs> yani bu genelde e, Liu Kang Liu,
<laughs> Ben niye her videoda Kitana'ya ağlıyorum, kafayı yiyeceğim ya. Her videoda ağlıyorum çünkü hiçbir...
ya
Neyse. Videonun konusu Sub-Zero.
kardeş kardeş sen Kitana'yı boş ver.
Evet, dinliyorum, topluyorum. Heh, evet.
Sen zaten biliyorsun yani Mortal Kombat on birde de çok güzel oynuyordu. Ben yine karakterini bulacağına inanıyorum. Yani Kitana olmasa da yine Kitana oynarsın, eyvallah, o senin için ayrı.
Ee, yok Kitana benim main'im olur her zaman.
Ee,
Yani değiş. Biz yanına bir şey buluruz. Yanına bir şey buluruz.
yani aynen cameo olarak.
Belki bir tane Lin Kuei köpe e, pardon şey Lin Kuei'den biri olur belki.
Eyvallah eyvallah. Dikkat et de Shirai Ryu basmasın.
Ee, peki.
<clears throat>
<laughs> Jiraiya da evet, onlar da olabilir. Doğru diyorsun. Peki çok kısaca da şunu merak ediyorum. Sub-Zero'nun zayıf gördüğün ve bufflanması gerektiğin herhangi bir move special ya da güçlü gördüğün, bunu umarım dürüstçe söylersin, nerflenmesini <laughs> düşündüğün bir hareket, bir special, herhangi bir şey. Birer örnek ya da birer cümle neyse.
Ee,
Söyleyebilir misin?
Bak cidden ben nerflenmesi gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü neredeyse her karakter kırık. Yani Li Mei'nin biliyorsun special'ları, Johnny Cage'inkileri biliyorsun, mix'leri.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben nerflenmesi gerektiğini düşünmüyorum. Zaten ben bunu dile getirdim daha önceden. Ha şöyle e, mesela Corner'da Ice Clone bırakıp rakip yakalanıyor ya. Mesela yukarıda e, air attack yapıyoruz.
Hı hı.
Daha sonra Ice Clone bırakıyoruz. E, o Ice Clone girmeyebilir aslında oraya. Yani ona nerf getirebilirler.
Hı. Ya Ice Clone'daki üç.
Çünkü yani bak dört yüz combo atıyorsun zaten <laughs> Ice Clone olmadan, tamam mı?
Hı.
Hani o Ice Clone'u da bıraktığında beş yüze gidiyor. Hani çünkü slide'da da tekrar dört sıkıştırıp veya üç sıkıştırıp tekrar slide atabiliyorsun. Şimdi bunlar e, ne diye demesinler izleyen arkadaşlar.
Hı hı.
E, dövüş oyunları sözlüğünü araştırmalarını rica ederim. Ben çünkü
Yok, ben o kelimeleri o an ekliyorum. Onda sıkıntı yok.
aynen. Aynen onu yaparsan çok güzel olur.
Onda sıkıntı yok. Sen istediğin rahatlıkla konuşabilirsin. Hı hı. Ben o sırada senin söylediğin ya da anlaşılamayacak bir kelime olduğunu düşündüğüm yerde oraya bırakıyorum ki ona göre şey.
Evet.
E, çünkü ben bununla ilgili çok geri dönüş aldım. Abi o ne demek?
Aynen.
Abi o ne demek diye. O konuda hiç sıkıntı olmasın, rahatça konuşabilirsin diyelim.
Ya ben de ben de bu konuda evet dönüş alıyorum.
Heh, evet.
Ee, çokça alıyorum hatta. Ancak hani insanların öğrenmesini istiyorum ki Discord kanalımızda da dövüş oyunları sözlüğü var. Biz de bunları bir anda öğrenmedik zaten biliyorsun yani.
Evet evet zaten evet oynaya oynaya. Ben ki e, yayın yapmaya başladığım zamanlarda bile hep yabancı kaynaklar. Şu an Türkçe ulaşabileceğiniz çok kaynak var. Ben varım, Baran var, iRemix var. Hani biz zaten yardımcı da olmaya çalışıyoruz. Discord'da da çok aktifiz. E, gelip öğrenebilirsin. Tabii ki öğrenin ama ben zorla öğrete ne kadar da zaten yazmaya devam edeceğim. Bilginiz olsun diyelim. Şimdi tier list tarafına geçelim. Orayı da bir kısaca konuşalım, olur mu?
Ben bufflanması gereken tarafı söylemedim de neyse.
Ee, varsa alabilirim.
Neyse neyse. Hadi hadi.
Yo yo varsa alabilirim.
Hadi yok yok. Yok yok hadi bu konuda kalbini kırmayayım.
Var mı buff? Yo, merak ettim.
Ya, ya bence e, Ice Ball bufflanabilir. Çünkü çok yavaş.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Ee, Ice Ball sadece Kano ile iş yapıyor şu an kadar şu ana kadar gördüğüm kadarıyla. Ee, aynı anda projectile atman lazım Cameo'yla. Yani R bire bastın Cameo'nu, aynı anda hemen projectile'ı çıkarman lazım ki e, tutsun.
Hı. Ben şu yorumuna kesinlikle katılıyorum. Özellikle Sub Zero, yani ben de biraz deneyimledim biliyorsun. Efsane oynadığımı söyler misin lütfen? Bir saatlik trainle.
Ya bence bence o bence o karakteri aldığın gibi bırakmalısın, içine etmişsin kardeşim. <clears throat>
Bak iki gün trainlerim. Geçerim seni. Beni kızdırma. Neyse. Konu o değil. Şunu da söyleyeceğim. Sub-Zero'nun bence cameo seçerken kesinlikle stun atan bir karaktere ihtiyacı var. Özellikle punishlerinde bir iki olsun, ileri bir iki olsun barsız combo yapamıyor. Bu benim hoşuma gitmedi açıkçası. Hani ben tabii ki Sub-Zero yani karakter bazında değerlendirmiyorum. Sub-Zero hakkındaki tutumumu bilir arkadaşlar ama <laughs> yani doğal bir stun'a ihtiyacı var diye düşünüyorum. Bu Ice Ball buff'ı olarak da olabilir ama çok da bufflanmasın tabii.
Ya şöyle söyleyeyim sana, stun atan karakter şöyle lazım. Yani oyunu bilen birisine karşı oynarken, tamam mı?
Hı hı.
Senin rushdown oynamana izin vermeyecek birisine karşı stun lazım. Evet, katılıyorum. Ancak Sonya biliyorsun ki stun vermiyor, yani combo extendliyor.
Hı hı. Evet evet Sonya mesela.
Sadece bu özelliği için alınıyor. Yani daha çok rushdown oynamak istediğin zaman Sonya'yı tercih edebilirsin. Ona göre bir cameo alabilirsin. Sonya da olmayabilir. Farklı bir cameo olur.
Hı hı.
Ee, ama eğer bilen bir adama karşı oynuyorsan Sub-Zero'nun biliyorsun zaten stun atan çok ufak bir special'ı var. Ee, down forward dört.
Evet evet evet. O da ama Amplify'si olmadan iş yapmıyor ya, o yüzden dedim.
Ee, bu aynen. Aynen. Bu sadece combo'ya devam etmek için işe yarıyor. Ee, stun atan karakter oyunu bilen bir insana karşı oynadığında evet gerekecek.
Evet, şimdi de tier list kısmına geldik. BarRUNN. Number one kim?
Number one bence şu an Kenshi bana sorarsan.
Kenshi. Hemen not alıyorum.
Evet.
Kenshi. Peki neden Kenshi?
Neden Kenshi? Kenshi üç kişiyle birlikte saldırabiliyor rakibinin üstüne. Yani overhead'leri, overhead'leri, mix'leri çok sıkıntılı Kenshi'nin. Ama Kenshi e, bir o kadar da zor. Onu söyleyebilirim.
Evet.
Yani Kenshi'ye girersen evet.
Kenshi zor. Bir de e, şeyi söyleyeceğim. Kenshi ile ilgili stres testi de oynadığın için şey nerf'ünü fark etmişsindir. Önceden yanında Puppet varken Cameo çağırabiliyordu. Şu an çağıramıyor.
Evet. Hayır, onu stres testinde de çağıramıyordu.
E, ben öyle mi?
Evet, çağıramıyordu. Ben denedim, bizzat denedim onu e, Tower'da. Çağıramıyordu. Şöyle çağrılabiliyor.
Aa.
İlk başta Cameo'yu basıyor. Kano'yu aldı diyelim.
Hı hı.
Cameo'yu basıyor. O sırada direkt hemen e, gölgesini çağırıyor. Puppet'ını çağırıyor. Daha sonradan komboya devam ediyor. Yani bu şekilde üç kişi dalabiliyorsun üstüne. Onu söyleyeyim sana.
Hmm. O stres testi daha farklı.
Hani ben
Ben mi yanlış hatırlıyorum onu?
hayır, aynıydı. O hiçbir şekilde nerflenmedi. Ben e, so-
O zaman ama bir dönem sanki birlikte o zaman daha da önce Sonic Fox denediğinde çünkü öyle bir şey hatırlıyorum ben. Birlikte hareket yap şey yapabiliyordu.
e, benim bildiğim kadarıyla şu an öyle bir şey nerflenmedi.
Onu
Ya zaten bi- biz de şu an muammalı konuşuyoruz fark ettiysen. Çünkü oyunun sadece betasını oynadık.
tabii ki. Tabii ki. Tabii ki canım, tabii ki.
Geldiği zaman göreceğiz.
Ben sana Kenshi ile ilgili Heh, sen söyle ben diyorum.
Ama ben dedi dediğim olayı denedim. Onu sana söyleyebilirim BBarahir.
Hmm, anladım. Bir anladım BarRUNN.
Denedim, hala oluyor, devam ediyor yani.
Ben Kenshi ile ilgili e, dengeleme açısından bir görüşüm var. Senin de yorumunu sorup sonra diğer karakterine geçmek istiyorum. Kenshi cameo alamasın.
Yani <laughs>
<laughs> İstediği zaman puppet'ını çıkartsın.
var zaten. Var zaten, evet.
Zaten var.
Aynen. Yani rakibe devamlı low overhead, low overhead, yani ana karakter Kenshi'nin kendisi low vuruyor. Ee, Puppet e, örnek veriyorum overhead vuruyor. Sen hangisinden korunacaksın?
Evet evet.
Tamam, sırayla yapıyor da çok az bir aralık var arada.
Rezalet gerçekten. Ya Kenshi ile ilgili birkaç düzenleme olacağını düşünerek diyorum ve ikinci karakterini alabilir miyim?
İkinci karakter Sub Zero diyebilirim ya. Ben Johnny Cage'i koymayacağım. Sub Zero diyeceğim.
Sub Zero diyorsun. Hı hı.
Evet.
Sub-Zero'yu zaten yeterince şey yaptık. Eklemek istediğin bir şey var mı Sub Zero ile ilgili?
Ya Sub Zero ile ilgili herhangi bir şekilde eklemek istediğim bir şey yok. Zaten yeterince konuştum.
Ee, tamam. Ee, rica edeceğim bir şey. Üçüncü karakteri söylediğinde peki hangisi olursa? Sub-Zero'dan neyi zayıf onları söylersen hem de kıyaslamam şekilde olur. Merak ediyorum bu yorumu çünkü. Üçüncü karakter kimi yazalım?
Üçüncü karakteri Johnny Cage diyebiliriz. Ee, Johnny Cage'in mixleri gerçekten de çok sağlam.
Hı hı.
Ama artık bir süreden sonra Johnny Cage tahmin edilebilir hale geliyor. Ben bunu gördüm. Evet, e, hype barı var. Oyunda hiçbir şey görüm yani hiçbir şekilde başka karakterde görmediğimiz hype bar var.
Evet. Hı hı.
Çok yüksek hasarlar çıkartıyor. Mixleri çok hızlı ama projectile yok mesela. Bu konuda eksi. Yani her karakterin neredeyse var. Sub-Zero'nun bile var. Sub-Zero'nun olmaması gerekiyor. Ice Clone projectile atıyor.
Ya ama onu sanki cameo ile kapatıyor Cage ya.
Ee,
Bir de bu hızlı dash'i var ya. Ben çok projectile eksikliği yaşamayacağını düşünüyorum ama şey kısmına katılıyorum. Mesela cameo seçerken belki o eksikliğini, evet, combo extendlemek için Kano lazım ama belki daha çok projectile olan bir karakter de seçebilir Johnny Cage diye düşünüyorum ben.
Şöyle söyleyeyim sana, çok sağlam Johnny Cage ile oynadım ben. Bilmiyorum, videosunu da yaptım, izlemişsindir.
Hı hı. İzledim.
Ee, uzak mesafedeyken ben e, down forward dört yaptığım zaman, yani stun veren skillini bastığım zaman neredeyse hiçbir şey yapamıyordu Johnny Cage. Ben bunu gördüm. Yani dash atmayı bekliyor.
Hı.
Dash atarken de ben Ice Clone bırakıyorum. Yani bu biraz eksiklik. Kano alacak. Tamam mı? Bunun gibi e, cameo'lar seçmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa Johnny Cage biraz işlevsiz kalabiliyor bilen birine karşı. Bilen biri olmadığında yakın mesafeden affetmiyor kesinlikle. Ama bir süreden sonra tahmin edilebilir hale de geliyor yani.
Evet zaten
elli elliye dönüşüyor biraz.
ya elli elli kısmı zaten Johnny'nin can alıcı kısmı olmuş. Bir de ben yine söyleyeceğim ama bu midi çok hızlı ya. dokuz ve inanılmaz staggerlanabiliyor. O benim çok zaten cinnet geçirdiğim bir an var. üç yüz kere paylaştım. Bir daha buraya koymayacağım diyorum. Ee, dördüncü karakterini alabilir miyim? dört.
Dördüncü, dördüncü karaktere Li Mei diyebilirim.
Li Mei. Li Mei'yi nasıl buldun?
Aynen.
Uzun bir aradan sonra oyuna geldi.
Ya Li, Li Mei'nin gelmesi, evet, uzun bir aradan sonra ilk defa görüyoruz. Armageddon'dan sonra görüyoruz Li Mei'yi.
Hı hı.
Ama şöyle, ben Li Mei'yi çok fazla deneyimleyemedim. Evet, güzel komboları falan güzel. Çok hızlı bir şekilde araya girebiliyor. Ee, yürümesi, yani karakterin yürümesi hızlı.
Hı hı. Evet.
Ee, özellikle trap bırakıyor. Fark ettin mi?
Evet.
Yani bu biraz şeye benzettim ben.
Hı hı.
Mortal Kombat X'teki Predator'a benzettim biraz. Onun da öyle bir olayı vardı. O disk fırlatıyordu.
Hı hı.
Gerçi disk direkt hedefe gidiyordu. Burada şimdi combo extendlemek, extendlemek için kullanılıyor.
Evet.
Evet evet. Ya setup için çok güçlü.
Ee,
Bir de biliyorsun köşede Infinite sürekli yaptığı bir combo var.
O nerflenir.
Nerflenecektir. O nerflenecektir ama Li Mei ben oynadım ve gayet güzel, gayet tatlı bir char olmuş. Ve şey böyle senin ceket şey ceketin değil, cebindeki char olabilir. Yani baktın hani diğer karakter işlem bir şey yapamıyorsun. Hani Frost'la güzel bir mix-up'ı da var. Low overhead gibi. Yoksa çok overhead birkaç starter'ı var ama çok da işlevsel değil. Sadece Li Mei'nin yaşanacağı sıkıntılar, gap'leri çok. İnsanlar bunu öğrenince bu sefer farklı akıl oyunları girecek işin içine. Li Mei o zaman daha enteresan bir char olacak ama oyun başı için bence gayet güçlü. Ben de yorumlarına katılıyorum diyeyim ve yine o iki karakter sona kaldı. <laughs> Genelde tier list kime yaptırdıysam bu iki karakter sonda değişmedi.
Ya
Ee, tabii sen
aslında buraya girmek istiyorum bir bara. Tamam mı? Aslında Liu Kang stres testinde çok iyiydi, biliyor musun?
dinliyorum sir. Aa,
Stres testinde gerçekten de çok iyiydi. Yani köşe komboları falan güzel Liu Kang'in. Yine beş yüz küsüre komboya çıkanlar var rahat bir şekilde.
evet, hasar olarak.
Ee, Liu Kang aslında buradan fırlayabilir. Yani benim görüşüm bu şu an için. Ben bu arada Liu Kang'le Kitana'yı aynı kefeye koyuyorum şu an için. Yani ikisini de aynı sıraya koyuyorum.
Bir sıralama yapsam peki?
Ya Liu Kang biraz daha üstte olur, açık söyleyeyim.
İkisini de beş
Hani senin kalbini kırmayayım.
şaşı- şaşırtmadı. Şaşırtmadı. Teşekkür ederim dürüstlüğün için.
Ee, çünkü Sub-Zero'nun Ice Clone'unu e, kırabiliyor Special'ıyla.
<laughs> Evet evet. Yani Liu Kang'in s- bence en büyük sıkıntısı, herkesin de istemediği durum şey ya. Çok zoner olmuş abi. Çok zone.
Katılıyorum. Yani üç tane projectile var.
Yani ben
Hatta dört. Yani şöyle, Dragon Kick'i biliyorsun.
evet, o da.
Dragon Kick'i Amplify yapınca eğer iki kere spa üst üste basmazsan Amplify e, şey projectile olarak gidiyor. Öyle düşün.
Evet evet evet. Ve çok hızlı bu arada o. Ben her şeyi blokluyordum, onu bloklayamadım.
Evet.
Yani ilk gün karşıma Liu Kang çok gelmişti. Frost'la alttan atıyordum. Free combo yani. Evet. E,
Ama bakarsan aslında Mortal Kombat X'te de aynı şeyler vardı. Ee, durmadan atıyordu biliyorsun.
hı hı.
on birde de var.
Evet.
Yani hem low hem normal hem air'den atabiliyor. Burada da aslında öyle ama farklı special'lar olduğu için aslında biz o izlenimi alıyoruz bence.
O da olabilir. Ya beni biraz da Liu Kang'de s- hmm, rahatsız eden şey şu. Zone'u on birde de kötü değil. Çünkü low fireball'u var. Normal fireball'u var ve biliyorsun teleportu var. Ne gerek varsa Mortal Kombat on birden bahsediyorum. Gerçekten zoning'de çok iyi bir karakterdi zaten. Ama şimdi siz tek bir tarafa zoning'i itince Liu Kang'i, o biraz beni rahatsız etti. Ee, son <laughs> birkaç cümlede, ben bu kısımda konuşmuyorum. Kitana ile ilgili birkaç yorum da alabilir miyim sence? Kitana neden altıncı karakter? Ne değişebilir Kitana ile ilgili? Evet, seni dinliyorum.
Yani Kitana aslında e, frame'leri çok güzel bir karakter.
Hı hı.
Yani neredeyse recovery'si yok denecek kadar az öyle special'ları var. Ben onu gördüm. Yine Air'dan e, zonlayabiliyor biliyorsun ki.
Hı hı. Evet.
Air oyunları çok güzel Kitana'nın aslında baktığımız zaman. Yani Kitana'yı sadece bilenler oynayacak. Yani vakit geçirenler oynayacak. Yoksa oynanmaz yani Kitana.
Evet.
Yani oyuna yeni başlayan biri için Kitana bence uygun değil.
Evet.
Ee, hem bu sebep hem de damage'i az biraz. Yani çok fazla uğraşman gerekiyor. Güzel combo atıp.
Diğer karakter.
Evet.
Son bir soru daha soracağım Kitana ile ilgili. Kitana'nın trap'i var biliyorsun, yere koyduğu. Hiç ona yakalandın mı?
Evet. Yakalandım.
Nasıl?
Yakalandım.
Yani bence <laughs>
Yakalandım. Nasıl yakalandım? Cameo sayesinde yakalanıyorsun genelde. Onu öyle söyleyeyim.
Ha, setup yapar. Ya şey kısmı kötü. Kitana'nın ihtiyacı olan, burada tek bir cümle kuruyorum sonra bu kısmı bitiriyorum. E, doğru cameo ve eminim şöyle de söyleyeyim. Bunu Liu Kang için de söylüyorum. O dörtlü içinde o doğru cameo yoktu. E, oyun başladığında bir cameo deneyeceğim. Şu anlık kalsın bu ya da diğer videoda daha açıkça anlatırım zaten diyelim ve diğer kısma geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Sub-Zero ve Mortal Kombat bir konuştuğumuz videonun sonuna geldik Baron'la. Baroncum teşekkür ederim videoya katıldığın, bana eşlik ettiğin için. Ee, Mortal Kombat bir çıktığında da Sub-Zero'yu senden izlemeye devam edeceğiz. Belki bir şeyler öğreniriz senden.
Aferin, böyle yola gel kardeş.
Ee, ben şeyimi bozmuyorum. Videoyu kapatınca ben <laughs> sana soracağım diyeyim. Var mı senin eklemek, söylemek istediğin bir şey?
Ya valla e, hayatımdan bir, bir saat çal. <laughs> Benim söylemek isteyeceğim bir şey, teşekkür ediyorum kardeşim beni davet ettiğin için. Özellikle bu videoyu zaten çekmek istiyorduk seninle.
Hı hı.
E, son söylediğime bir şey demedim. Ben bir korktum.
Yo, ben sen devam edeceksin sandım. O yüzden hım yaptım. Ben teşekkür ederim katıldın ve bana da değer kattığın için.
E, Mortal Kombat on birde D'Vorah oynayan insandan ne bekliyorsunuz zaten arkadaşlar?
Heh.
Yani Mortal Kombat birde de bulur bir tane öyle bir karakter.
Ee, Mortal Kombat birde de bulacağım Antin Kuntin'i. Videosunu sen çekeceksin, o zaman görüşeceğiz. Tamam. Hadi buradan challenge.
Rahat ol, rahat ol.
Arkadaşlar teşekkür ederiz.
Rahat ol. Yani Mortal Kombat Türkiye'de biliyorsunuz arkadaşlar, artık söylememe gerek yok. Ee, Best Sub-Zero diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ee, bir baracım çok teşekkür ediyorum sana da. Gerçekten de bu yolda bizimle beraber yürüdüğün için diyeyim artık sana. Ne kadar da e, senden pek haz etmiyor olsam da <clears throat> neyse.
Hayatımda yaptığım en uzun <laughs> veda konuşması. Bir gün haz edersin. Dövebildiğin zaman diyeyim. Ee, arkadaş Aynen aynen.
Ben zaten seni dövüyorum ki. Hadi işine bak hadi. Hadi hadi işine bak hadi.
Hadi hadi.
Hadi.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Hadi.
Kendinize iyi bakın. El salla. Sen de gözüküyorsun. Bye bye.